Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte mercimek çorbası yapacağız. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi bir tane soğan, bir tane patates, bir tane havuç, 4 diş sarımsak, 1,5 bardak mercimek, baharat olarak da tuz kullanacağım, karabiber kullanacağım arkadaşlar. Tabi sıvı yağ da kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunları doğrayıp önce soğanlarımızı kavuracağım. Daha sonra diğerlerini de atıp haşlamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruluyor. Biraz kavrulduktan sonra patateslerimizi ve havuçlarımızı atacağız. Arkadaşlar bu arada biraz da salça kattım. Renk versin diye. Yani bir kaşık kadar kattım. Şimdi salça kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerle havuçlarımızı da attık şu anda. Şimdi artık mercimeklerimizi atabiliriz içerisine. Evet, mercimeklerimizi de attık. Şimdi sıcak su ekliyoruz arkadaşlar. Evet, biraz sıcak su ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi artık kaynamaya bırakıyoruz bunları. Sebzeler haşlandıktan sonra, yani piştikten sonra artık blenderdan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, çorbamızı blenderdan geçirdim. Baharat olarak karabiber attım şu anlık. Naneyi de yağda kavurdum. Pul biber atmayacağım. Pul biber katmadım. Çünkü çorbadan pul biber atmadım arkadaşlar. Çünkü isteğe bağlı olarak atılsın. Hani ben çok acı sevmiyorum. Pul biber atmadım arkadaşlar. Daha sonra isteğe bağlı olarak atılabilir. Bu şekilde nanemizi de yağda kavurduktan sonra çorbamızla birleştirdim. Enfes bir çorba oldu arkadaşlar. Arkadaşlar mercimek çorbamız hazır. Çok lezzetli oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.